Değerli arkadaşlar, Nisan ayında kaybetmiş olduğumuz arkadaşlarımız Özgür ve İlker için bu atlayışı gerçekleştirdik. Bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Buradaki bütün bisiklet sever dostlarımız, S T K'larımızla, kent konseyimizle birlikte bir farkındalık yaratıyoruz. Bunun devamını da Perşembe günü yüzlerce dostumuzla birlikte, bütün Fethiye'mizdeki gönüllülerimizle birlikte ve bütün S T K'larla birlikte Beşkaza Meydanı'ndan Adliye'ye kadar bisikletle birlikte bir seyahat edeceğiz. Buradaki amacımız mutlaka ve mutlaka karayollarındaki seyahat eden bisiklet sürücülerine ve yayalarımıza karşı bir yasal düzenlemenin yapılması için bu çalışmaları yapıyoruz. Umarım bizim talep ve isteklerimiz dikkate alınır ve mecliste yasalaşır. Önümüzdeki süreç içerisinde bütün dostlarımızla birlikte gerekli çalışmaları yapacağız. Bu farkındalıkları yaşatmaya ve ulusal basına ve uluslararası basına taşıma noktasında da birçok çalışmalarımız olacak. Ben tekrardan bu faaliyette görev alan, bu farkındalık hareketinde görev alan bütün pilotlarımız başta olmak üzere bütün Fethiye'mizdeki gönüldaşlarımıza, S T K'ya ve kent konseyimize sizler huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Perşembe günü de saat birde bütün Fethiyeli dostlarımızı Beşkaza Meydanı'na davet ediyorum. Orada sadece Fethiye değil, Muğla değil, ülkemizin birçok noktasından vatandaşlarımızla birlikte yoğun bir katılımla adliyeye hep beraber bir seyahat edeceğiz bisikletle birlikte. Orada da basın açıklamalarımız olacak. Bu yasal düzenleme noktasında da ilgili kurumlar, ilgililer kimse onlarla birlikte bizler raporlarımızı sunacağız. Umarım bizim taleplerimiz ve isteklerimiz dikkate alınır ve yasalaşır diye düşünüyorum. Tekrardan bugün bizlerle beraber olan, bu güzel uçuşta bizimle beraber olan pilotumuza çok çok teşekkür ediyorum. Bu bölgeyi sizler de biliyorsunuz. Çok profesyonel pilotlarımız var. Ben iki bin on dokuz yılından bu yana defalarca uçuş gerçekleştirdim. Ve bu güzel coğrafyayı da onlarla birlikte gökyüzünden izleme şansım oldu. Tekrardan bu uçuşta bana eşlik eden pilot arkadaşımıza çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.